Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Gazze'de ateşkesin sağlanması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yardım istediklerini itiraf etti. Blinken, Hamas'ı masaya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın getirdiğinin altını çizdi. Dünya Gazze için imzalanacak olan ateşkese odaklandı. İsrail ve Hamas arasında anlaşma sağlanmasının duyurulması üzerine Amerika'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Gazze'de ateşkesin sağlanması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istediklerini, Hamas'ı masaya Erdoğan'ın getirdiğinin altını çizdi. Gazze'de İsrail ile Hamas arasında sağlanan ateşkes birçok ülke tarafından memnuniyetle karşılandı. İsrail basını, Katar'ın başkenti Doha'da yürütülen müzakerelerde Hamas'la İsrail arasındaki ihtilafların çözülmesi üzerine İsrail Güvenlik Kabinesi'nin yarın toplanacağını duyurdu. Gazze ile ilgili konuşurken iki Amerikalı gazeteci tarafından protesto edilen Blinken, Gazze'de ateşkes için aylar boyunca Katar ve Mısır'la beraber yoğun bir diplomasi yürüttüklerini, bu süreçte taraflar arasında mütabakata varılması için çok uğraştıklarını söyledi. Gazze'de sağlanan ateşkesin pazar günü uygulanmaya başlayıp başlamayacağı konusunu değerlendiren Blinken, pazar günü ateşkesin uygulanmaya başlayacağına dair güvenim tam, bunu bekliyorum. Bu kadar karmaşık ve hassas bir müzakere sürecinde bazı sorunların çıkması sürpriz değil. Şu anda bu pürüzleri hızlıca gideriyoruz dedi. Bazı pürüzlerin ateşkesin uygulanmasına engel çıkarmayacağına inandığını belirten Blinken, Gazze'de ateşkesin planlandığı gibi pazar günü uygulanmaya başlayacağını ifade etti. 20 Ocak'ta görevi devralacak olan Donald Trump yönetiminin de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın taslağını sunduğu ve kabul edilen anlaşmanın arkasında durduğunu söyleyen Blinken, Trump'ın ekibinin de bu süreçte katkısı olduğunu kabul etmeleri gerektiğini belirtti. Amerikalı bakan Hamas'ın yeniden müzakere masasına dönmesi konusunda bölgedeki aktörlerle birçok görüşme yaptıklarını ve bu kapsamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da yardımını istediklerini söyledi. Blinken ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi diğer aktörlere de gittik ve Hamas'ı masaya geri getirmesi ve bir anlaşmayı sonuçlandırmaya çalışması için ağırlığını, etkisini kullanmasını istedik. O da bunu yaptı ifadesini kullandı. Diğer yandan Blinken, İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri silahlarını kullanarak Gazze'de uluslararası hukuka aykırı saldırılar düzenleyip düzenlemediği ve Biden yönetiminin bu konuda kararının doğru olup olmadığı ile ilgili soruları cevapladı. Blinken, Gazze'de İsrail'in Amerikan silahlarını uluslararası hukuka aykırı kullandığı yönünde net bir değerlendirmede bulunamayacaklarını, bazı durumlarda bu silahların kullanılmış olabileceğini ancak İsrail'e silah sevkiyatını durduracak bir noktada hiç olmadıklarını söyledi.